Selam olsun şehitlerin efendisi olan Hamza'ya. Selam olsun Allah'ın arslanı Hamza'ya. Selam olsun Resulullah'ın arslanı Hamza'ya. Selam olsun Resulullah'ın amcası Hamza'ya. Ve selam olsun Hamza'nın yolundan gidip hayatlarını imanlarına şahit kılan tüm şehitlerimize ve şahitlerimize. Yaşadığın toplum Hamza'nın yaşadığı cahiliye toplumuna benziyorsa, çölleri kendine hiralar edinmeli, varlık sancısını yüreğinde derinden hissetmelisin. Sancılarının şiddeti ne kadar çok olursa, doğumların o kadar yakın olduğunu unutmamalısın. Allah'ın insana en büyük nimeti olan hidayet nuruna Hamza gibi erişirsen, imanını takviye edecek darul erkamlar edinmeli, peygamber terbiyesinde kendini geliştirmelisin. Sohbetin ruhun gıdası olduğunu bilmeli, kifayet miktarı ilmi kuşanmadan bu yolun yürünmeyeceğini unutmamalısın. Risalet davasının en önemli azıklarından biri olan hicrete, Hamza gibi muhatap olursan, eşim, aşım, evladım demeden davam deyip yola revan olmalısın. Yesribleri Medine kılmanın, çorak topraklara bereket taşımanın ve iman nurunu aleme yaymanın hicretlerden geçtiğini unutmamalısın. Kur'an'ın Furkan günü diye isimlendirdiği Bedirlere Hamza gibi kavuşursan, sağına soluna bakmadan meydana yürümeyi bilmelisin. Allah'ın sana bahşettiği nimetleri onun yolunda harcayarak elinle, bileğinle, kaleminle, ilminle, neyin varsa onunla şükrü eda edebileceğini unutmamalısın. En büyük imtihan sahalarından biri olan Uhud'a Hamza gibi gelirsen sana verilen vazife ne ise onu yerine getirme adına çok dikkatli olmalısın. Okçular Tepesi'nin sadece Medine'de olmadığını, Uhud'ların bitmediğini, peygamberin emirlerinin hepsinin devam ettiğini unutmamalısın.
Selam olsun şehitlerin efendisi olan Hamza'ya, selam olsun Allah'ın arslanı Hamza'ya, selam olsun Hamza'nın yolundan gidip hayatlarını imanlarına şahit kılan tüm dostlara.